Kripto borsası üzerinden yapılan büyük bir vurgunun haberiyle devam edeceğiz. Dolandırıcı önce kripto eğitimi veriyoruz diyerek binlerce kişiyi sosyal medya gruplarında bir araya getirdi. Sonra da coin almaya yönlendirdi ve binlerce kişiye "Hoşça kalın coin'i" adıyla piyasaya sürdüğü kripto paraları satıp ortadan kayboldu.
Yatırım İletişim Grubumuza katılın ve Profesör Kaan Demir hocamızı destekleyin.
Ne kadar yatırdınız, ne kadar kazandınız?
Benim yüz yirmi bin civarıydı.
Eğitimle başladı, yatırım tavsiyeleriyle devam etti. Son vurgununda hoşça kalın coin'ini oluşturdu. Milyonları aldıktan sonra dediğini yaptı, ortadan kayboldu.
ในฐานะผู้เข้าแข่งขันหมายเลข ศูนย์ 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 สอง หก คาเนเมอร์
Ülkelerden anlaştığı yabancılardan videolar alarak binlerce kişiyi yatırım gruplarına çektiler. Önce bire beş kazandırdıkları dahi oldu. Ta ki her Ponzi sistemindeki son vurguna kadar. Vurgunu da bir coin'le yaptı. Hoşça kal.
Hoşça kal coin'iyle yaptı, evet.
Ne yaptı?
Yani o, onu şey olarak normal altcoin gibi insanlara sundu. Bunu alın işte yükselme yapacak dedi.
Dolandırıcılar son vurgunu olarak yeni bir coin ürettiklerini söylediler. Daha doğrusu pek çok mağdur bunun üretildiğini zannediyordu. Coin'in ismi Hoşça Kal Coin'iydi. Yüzlerce kişi bu coin'e yatırım yaptı ve ardından vurguncular dalga geçer gibi hoşça kal deyip gittiler. Hoşça Kal Coin'i gördüğünüzde sizin aklınıza hiç geldi mi? Neyin nesi?
Kimsenin aklına gelmiyor ki. Adam o kadar büyük bir güvence verdi ki bize. Yani e, sanki bizden evden biriymiş gibi.
İnandırmak için söylemedikleri kalmadı. Yeri geldi Boğaziçi mezunu olduğunu iddia etti. Yeri geldi profesör olduğunu. Hatta meydanlarda reklam dahi verdiğini söyledi.
Burası büyük otel, burası da cami arkadaşlar. Taksim Meydan olduğunu zaten görüyorsunuz.
Eğitim veriyorlardı. Sabah saat dokuz elli, on bir buçuk.
Profesör olduğunu iddia ediyorlar. Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olduğunu iddia ediyor.
Araştırdınız mı siz hiç gerçekten Boğaziçi'nde böyle profesör var mı?
Boğaziçi'ni aramadım tabii ama Google'daki verilere dayanarak aa, Boğaziçi Üniversitesi mezunu, işte bizim insanımız. Ayrıca canlı yayınlarda sürekli işte milli değerlerimizden konuşmalarda bulunuyordu.
Eğitim geçmişi. Boğaziçi Üniversitesi Yüksek Lisans Derecesi.
Hoşça kalın coin'i ile sırra kadem basan üç kişi hakkında mağdurlar suç duyurusunda bulunuyor.
Yani beş milyon yatıran var, dokuz milyon yatıran var, on iki milyon yatıran var. Arabasını satan var, evini satan var.
İntihar eden arkadaşlarımız da oldu içerimizde.